BlackWrestlerGamer'dan herkese tekrardan merhaba. Videoya hoş geldiniz. Need for Speed Most Wanted serimizin 7. bölümü sizlerle. Evet, 6. bölümde Victor Vasquez'in yarış görevlerinin 6 tanesini yapmıştık. Normalde 4 tane yapmak yeterliydi ama ben 6 tane yapayım demiştim. Paraya ihtiyacımız var çünkü. Arabamızı güçlendirmek için. Önceki videoda da bahsettiğim gibi bu videoda arabamızı güçlendirebiliyorsak güçlendireceğiz. Paramız yettiği kadarınca veya yeni araba alıp arta kalan para olursa onu güçlendireceğim. İkisinden biri. Şu an karar vermedim tam olarak. Güçlendirme sonrası Victor Vasquez'in, Vic'in polis görevlerini tamamlayacağız. Gerekli şartları yerine getirip Victor Vasquez'i de eğer video çok da uzamazsa yarışıp ve inşallah arabasını da Toyota Supra'sını da elinden alıp videoyu sonlandıracağız. Evet, başlayalım. Herkese iyi seyirler. Önce bir mağazaya gidip bakalım. Garaja. Garaja bir gidip bakalım. Ne kadar güçlendirebiliyoruz elimizdeki parayla. Evet. Ya şimdilik parçaya gerek yok. Benim için önemli olan performansı. Performansı geliştireceğiz. Evet, mesela zaten yarış için yarış motoru almıştık. Daha öncesinde de. Profesyonel olan, pro olan açılmamış. Motoru güçlendiremiyoruz. Şanzıman yarış tipiydi. Pro açılmamış. Süspansiyon Pro'ydu. Süper Pro açılmamış. Nitro Pro'ydu. Süper Pro açılmamış. Lastikler açılmış anlaşılan. Evet. Manevra kabiliyeti ciddi derecede artıyor. Ciddi derecede artıyor. Bakın önceden handling dediği sarı çubuğun olduğu yerdeydi. Sarı çubuğun ötesindeki mavi yere kadar artacağı söyleniyor. 1400 dolar istiyor. Gayet makul bence. 1400 dolara bu kadar gelişme. Fren açık mı babacım? Fren de açık değil. Maşallah. Turbo açık mı? Turbo da açılmış anlaşılan. 5400 dolar diyor. Ona da son hız ve hızlanma etkisi artıyor turbo ile beraber. Artık arabamız her vites attığında ya da sesi gelecek. O zaman turbomuzu da alalım. Onun da fiyatı makul. Şu ana kadar aldıklarımız da acaba ama yeter mi? Onu da bilemiyorum. Ya da almadan önce şimdi son hali ne kadar? Neredeyse bir sonraki seviyeye kadar geliyor. Bir sonraki aralığa kadar. Üçüncü çubuğun başına kadar neredeyse geliyor.
Yeterli olur mu yoksa yeni bir araba mı bakalım elimizdeki parayla? Çünkü paramız iyi. Elimizdeki para, biriktirdiğimiz para iyi. Olmazsa zaten çok uzun değil. Çok uzak değil. Evet. Gideceğimiz yer çok uzak değil. Hemen şuradan haritadan. Gerçi işaretlemeye gerek yokmuş da. Şuradan ne yapıyorum? Düz çıkıyorum. Sağa, sola, bir daha sağa. Şuradan düz çıkıyorum. Gidip bir galeriye, arabalara bir bakalım bakalım. Elimizdeki parayla iyi bir şeyler alabiliyor muyuz? Arabayı, elimizdeki şu Lexus'u modifiye ettirmek mi mantıklı yoksa yeni araba alıp onun üzerinde uğraşmak mı mantıklı? Şimdi buradan sola dönüyorum. Evet, biraz çarpmış olabilirim. Sağa döndüm. Evet, ileride şuradaymış. 39.600 ile bakalım ne alabiliyorum. Golf GTI almanın anlamı yok. Audi TT. Audi A3. Hızlanma mesela berbat. Hızlanma gerçekten berbat yani. Vay, Mitsubishi Eclipse var. Mitsubishi Eclipse varmış. 30.000. Audi A4. Şimdi Lexus'u geliştirdiğimizde de hemen hemen bu kadar oluyor. Hatta manevra kabiliyeti çok daha iyi oluyor değil mi? İlerisi açık değil zaten. O zaman Lexus'u geliştiriyoruz. Tamam, Lexus'u geliştireceğiz. Çünkü 5000, 1400 dolar oradan, 5400 dolar turbo, 6800 dolara Mitsubishi Eclipse'den daha iyi hale gelebiliyor araba. Niye boşuna 30.000 dolar harcayayım değil mi? Tamam, arabamızı o zaman güçlendirmeye uğraşalım. Tekrardan dönelim garaja. Dönüşü kaçırdım ya, dur. Ay yine kaçırdım, dur. Şuradan bir U dönüş yapayım, dur. Şuradan bir U dönüş yapayım bir dakika. Hemen garaja gidip gerekli güçlendirmelerimizi yapalım. Ve Vic'in polis görevlerine başlayalım artık.
Hemen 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 hızlı. Lastikler değiştirilebiliyordu. Tamam, aldım. Turbo alabiliyoruz. Aldım. Hemen ödemesini yapalım. Ve çıkıp gidelim buradan. Woo! Sese bak. Ay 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 ay. Ay ay lan ne güzel. Ne güzel fıslıyor lan. Ay lan şiir gibi. Çok güzel ya. Çok iyi ya. Evet, bence geldiği son haliyle bayağı bir iş görür. Hemen polis görevlerimize başlayalım o zaman. Daha fazla vakit kaybetmeden. Anladığım kadarıyla diyor ki peşine 4 tane polis arabası tak. Yok, onu demiyor. 4 tane polis arabasına sert bir şekilde, ciddi bir şekilde çarp. Toplamda 5000 arabanın başına 5000 ödül ekle. 5000 puan ödül ekle. 4
Be advised, pursuit is now condition 2.
dakikadan kısa sürede polislerden kurtul. Hadi inşallah abicim. İnşallah yaparız. Bakalım. Yalnız ben otobana çıksam daha kolay olurdu. Bir dakika. Abim ben şuradan bir döneyim. Müsaadeniz olursa eğer. Şuradan bir geri dönüp ben otobana çıkmak istiyorum. Yüksek müsaadenizle. Çünkü ben bu dar yollarda sizinle pek başa çıkamayabilirim. Gördüğünüz gibi önüme atlayanı var. Araba kullanmayı bilmeyeni var. Şuradan sola doğru. Ama peşimde kalın ha, bak görev yapamam sonra.
8. Request an update on your situation.
Peşimdesiniz değil mi? Heh, tamam. Güzel. 4 dakikadan nasıl? 4 dakikadan kısa sürede nasıl şey yapacağız? Bir dakika. 4 dakikadan kısa sürede yapmak için Gelmesine izin vermem lazım. Gel bakalım abi buraya.
Roger that, Charlie 8.
Yaklaş.
Detailing units now.
Tamam bak bir saydı. Bir an önce bitirmemiz lazım o zaman bunları. Bir dakika dönüp şu geride kalana gidelim. Ona da bir çarpayım. Hemen çarptığım polis arabası sayısını 2'ye çıkartalım. Bak bu da karşıdan geliyor. Değil mi? Geliyordu, döndü, dur. Geliyorum abi, bekle. Üçüncü de var bak burada. 2 3. Son bir tane kaldı. Hadi birini de çağırın. Birini daha çağırın buraya. Polis abiler. Abi kusura bakma, şu an duramam. Görevleri daha bitirmedim. Eğer bir polis arabası daha çağırabilirseniz işimiz çok kolaylaşacak. Bir polis arabası daha çağıralım abicim. Sizin için zor olduğunu düşünmüyorum ben. Aha bir tane daha geldi. Ama 5 tane var şu an ama. Hangisine çarpmadım acaba? Buna çarpmışım. Ha onu da tamamladık, tamam. Şimdi artık kaçması var. Kaç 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 kaç. Artık kaçıp kurtulması var. 1 dakika 10 saniyemiz kurtulmak için. Yoksa 4 dakikanın altında kurtulma görevini saymayacak. Sadece başımıza koyulan ödülü arttırma ve 4 tane polis arabasına çarpma görevini sayacak. Lost Visual tabii ki oğlum. Arabayı güçlendirdik artık. Araba at gibi gidiyor.
Charlie 2-1 with the pursuit. 1070 vehicle is through gas station. This is 2 Echo 12. We got a 1073 on the road up ahead.
Haydi artık takip etmeye devam edemezsiniz değil mi?
1070 code 3.
Ya artık bırak daha peşimi. Çok zorlamanın anlamı yok. 30 saniye kaldı, bırakın artık peşimi.
Advise we pull back.
Şimdi bana bir saklama yeri lazım. Hemen şuna.
Okay, I lost him. I need a quadrant set up here, dispatch.
Hemen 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 hemen.
So, let's see if we can get him to go to ground.
Hemen daha fazla polis gelmeden bana bir tarif et burayı. Neresi abi? Lan düzgün göstersene.
Confirming suspect was last seen northbound on State Street. You have a green light to go ahead and set up a containment.
Bura mı? Ha bura bura. Tamamdır, saklandım.
Dispatch, this is 2 Echo 12. I'm getting some units over at the north side. I got that south side.
Evet, bu görevi de burada halletmiş oluyoruz. Şimdi muhtemelen sadece... Ha tamamlamışız. 103.600 olmuş. Başımızdaki 103.000 şey ödül. Arabanın üzerine koyulan ödül 103.600 olmuş. Yarış yapabiliyormuşuz. İki tane yarışı var. İkisi de tek turluk. Hadi bakalım. Başlayalım. Toyota Supra'ya karşı mücadele edebilecek miyiz bakalım Lexus'la. Eldeki imkanlarla yapabileceğim bütün güçlendirmeleri yaptım arabaya. Adamın gelişe bak.
Bu Supra'yı almamız lazım ya. Görevler sonucunda güçlendirmelerin açılışını bekleyecek olursak çok uğraşırız. Hadi lan, hazır mısın dingil? Hadi bakalım. Tozumu yutmaya hazır ol. Öyle kolay değil. Öyle kolay değil. Öyle kolay değil beni geçmek. Teşekkür ederim abicim. Vallahi büyük yardımın dokundu. Gerçi yine de beni geçtin ama. Olsun, yine de yardımın dokundu bana. Yoksa ben dönemezdim tek başıma. Biraz değil, bayağı bir nitro lazımdı. Sonuna kadar harcadık. Arkadaşlar bu görev bitmeyebilir. Biraz zorlanacağım gibi duruyor bu görevde. En sıkıntı yerlerden biri. Oha! Oha! Bedavaya viraj aldı ya. Beni de arkada bıraktı gitti. Biraz daha zaman kaybet. Biraz daha fren yap. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Ya Toyota Supra ile Lexus mu yarışır ya? Oo, iyi çarptı ha. Dur dur, şuradan gideyim ben. Güzel güzel güzel. İyi gidiyorum. Bozma. Bozma. İyiyiz. Biraz nitro lazım. Geçecek yine beni yoksa. Güzel. Orada arabaya falan mı çarptı? Hızı bayağı azaldı çünkü. 1,5 saniye fark atmışım. Güzel, bu farkı koruyalım. Oo, bir de şeyden de dolaştı. Yolun etrafından uzun taraftan dolaştı. Toprak kestirme yoldan gitmedi. Aramızdaki zaman farkı daha da artmıştır diye düşünüyorum. Aa, şimdi bir de düzlüğe çıktık. Bas abim nitroyu. Tamamdır abi. Bu yarış bizde artık. Bu yarış bizde. Bu yarış bende diye düşünüyorum artık. Güzel döndüm, güzel döndüm, güzel döndüm. Arabaya da çarpmadık. Pick-up'a. Pick-up bir de ağır ya. Bayağı yavaşlatıyor seni. Biraz nitro olabilir şimdi. Yetişmeye başladı çünkü hafiften. Düz yolu bulduk. Biraz daha nitro. Tamam, şu an için yeterli hızımız. Güzel gidiyorum. Buraya dikkat. Buraya dikkat. Buraya dikkat. Tamam. Buraya da geçtik. Artık herhalde yarışın bitmesine az kalmıştır diye düşünüyorum. Evet. O zaman nitro açılsın artık. Bir nitro açılsın artık. İlk yarış tamam.
İlk yarışı gayet kolay geçtik. İkinci yarışımıza başlayalım. Yine mükemmel kalkışla kalktık. Güzel. Nitro'ya basıyorum. Tamamdır. Adam hala geliyor. O kadar nitro harcadım. Mükemmel kalkışla kalktım yarışın başında. Yine yok, yine yok. Ah be. Onun arabasının özellikleri ne durumda acaba? Manevrası, motor gücü, hızlanması. Of, önüne güzel kırdım. Çok iyi de döndüm burayı. Yalnız burası çok keskin oldu abicim. Abim burası hiç iyi olmadı böyle. Allah geliyor. Allah geliyor. Hop önüne kırarım. Hop önüne kırarım. Hop oradan da önüne kırarım. Tüh, arabaya çarpmadı ya. Arabaya çarpsa iyi olurdu. Çok kötü bir dönüş var. Tamam, yine fena değil. İyi atlattık bu dönüşü. Tam ilerideki çok keskin bir dönüş değil. Bunu atlatırız. Güzel, gayet iyi. Bu da fena değil. Bunu da fena dönmedik. Tamamdır. Biraz daha nitro. Nitro her dolduğunda basıyorum. Her dolduğunda basıyorum artık. Ne olur ne olmaz. Supra ile karşı karşıyaysan her daim tedbirli olmak hiç de saçma bir hareket değil. Bas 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 bas. Bu virajlarda önüme geçebilir. Dikkatli olalım. Manevra kabiliyeti güçlüdür. Motoru iyidir işte, bak geçti. Manevrası iyidir. Onun üzerine motoru da iyidir mesela. Adam geçer. Geç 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 geç. 2 dakika 10 saniyede mi bitmişti? En iyi süre 2 dakika 10 saniyeydi. Evet, yarış bitmek üzere muhtemelen diye düşünecektim. Yarış bitti. Kaybettik. İkinci yarış olmadı. Bak zaten en iyi süre 2 dakika 7 saniyeymiş. Oyunun en iyi süresi. Vic 2 dakika 9 saniyede geliyor. Ben 2 yani gerçi saldım sonradan ama 2 dakika 13 saniyede gelmişiz. Hemen bir kere daha yapalım. Bas abim, bas bas bas. Gelecek şimdi, bas. Bas ne olursun.
Burayı nasıl bu kadar temiz dönüyor bu ya? Ya her ne kadar manevrası, motor gücü iyi olursa olsun nasıl bu kadar temiz dönebiliyor? Şu ana kadar fena gelmedik de işte. Önceki yarışta da mesela fena gitmemiştim. Yarışın %95'inde, %96'sında, %98'inde falan hatta. Sonda anlamadım yani, bir şeyler oldu. Sonunda anlayamadım bir şekilde adam geçiverdi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu sefer bu yarış bizde olmalı. Bu sefer bu yarış bizde olmalı. Aç arayı, aç arayı. Adam psikopat gibi geliyor ya. Lan çekilsene yolun ortasından. Geri zekalı. Yolun ortasında durmuş dönmeye çalışıyor. Döneceksen sinyal verilir. Döneceksen bir kenara çekilip dönmek için beklenir. Yok, yolun ortasında durmuş. Sinyal yok, bir şey yok. Geç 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 geç. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Oğlum bak bununla fazla uğraşmak istemiyorum ya. Bir an önce bitireyim. Allah'ın izniyle şu Supra'yı da alayım. Sonra evime gitmek istiyorum ben ya. Aha bitirdik bitirdik bitirdik. Vallahi bitiyor. Vallahi bitiyor. Geçmene izin veremem. Vallahi bitti. Vallahi bitti. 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 Bitti, kazandık, bitti. Ver bakayım şimdi o Supra'nı bana. Ver gülüm, ver şimdi. Oo. Ver bakayım. Ver bakayım şimdi. Ha. Ver bakalım bonus markerları. Oh. Oh. İlk seferde çıkarttım arabanı. Oh. Aç bir tane daha. Oh. 15.000 dolar da ekstra para geldi. Oh. Arabanı aldım ya lan. Araba gitti. Araba hatta gitti. He? Arabaya bay bay de. Geri zekalı. Bir sonraki kimmiş bakalım? 12. sıra. Isabel Diaz. Easy. RX-8'i varmış bunun. Toyota Supra'yla geçeriz olmazsa biz bunu. Toyota Supra'yı aldık bakalım. İnşallah Easy'yi kolayca geçmemize yarar. Easy'de Mazda RX-8 varmış.
Bizim araba garaja geldi mi lan? Toyota Supra. He, burada. Of. Aa, manevrası kötüymüş ha bizimkinden. Nasıl oluyor bu? Manevra kötüymüş. Bir sürelim bakalım. Yine de bir deneyelim. Biraz turlayalım Supra'yla. Bunu da güçlendirebiliyor muyuz acaba? Güçlendirebiliyoruz. Da ne ekleyebiliyoruz? Motor. Motor yok. Bir dakika. Ha. Şanzımanı güçlendirebiliyormuşum. 12.200. Ama 12.200 dolara çok az bir artış veriyorsun. Frenleri geliştirebiliyorum diyor. Ki geliştirelim. Bunun gerçekten manevrası tamam, hızlı Lexus'a göre iyi ama bunun da manevra kötüymüş. 5200. Turbosu zaten daha... Bunun turbosu yok muymuş? Fıs fıs ses geliyordu vites attığında. Allah Allah. Dur bakayım, bir daha bir bakacağım ona. Merak ettim. Lan frenleri işte tamam aldık ya. Daha niye ünlem koyuyorsun? Aldım işte. Alacağım yani birazdan. Nitro. Süspansiyonlar. Aa, süspansiyon da yokmuş. Al al. Ben de diyorum bunun manevra kabiliyeti niye bu kadar kötü? Şunu da aç ya. Şanzımanı. Tamam. Şu ana kadar 14.000 yok. Şu ana kadar 21.000 mi etmiş? 21.000 etmiş. Tamam. 21.000 dolar. Şu fıs fıs sesi bir daha dinlemek istiyorum. Ha? Duyuyorsunuz değil mi? Bu fıs fıs ses ne o zaman? Turbosu var zaten bu arabanın. Turbo var da gözükmüyor burada. İlginç. Neyse yine de alayım. 5400 dolar zaten. Bir şey değil. Hemen bunu da aldım. Yalnız benim ne kadar param kaldı? 27.400 var daha. Oo, harca harca.
Gövde kiti olarak fena değil aslında. Egzozlar ne durumda? Egzozlar şu birinci fena değil sanki. Oo, egzozlara bak. Ama gereksiz masraf olur. 5000 dolar bir de. Oha. Aa, belki buna şey yaparız ya. Dur dur, tamam. Tamam, şimdilik bu güçlendirmeleri yapmış olalım sadece. Ha, şimdi daha belirgin oldu ses. Evet, oyunumuzu kaydedelim. Bu kadar şey başardık. Biraz zor da olsa Supra'yı aldık. Onunla bir daha uğraşmak istemiyorum. Oyunumuzu kaydedelim unutmadan. Evet. 7. bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğeni atmayı, içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Serimizin devamı gelecek. Lütfen takipte kalın. Bu Supra'ya da bu arada elimizden geldiği kadarıyla şey yaparız. Güzel olur. Brian'ın Supra'sına benzetmeye çalışırız. Şeye benzetebilir miyiz bilmiyorum ama şu turuncu ilk filmdeki Supra'ya benzer mi bilmiyorum ama hangi filmde? 6 mıydı? 7 miydi? 7'deki herhalde. 7. filmdeki bu beyaz Supra'ya benzetebiliriz belki. Aynısını yapabiliriz. Evet. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.